Herkese yeniden merhabalar. F M yirmi üç Fenerbahçe kariyerimizin yeni bölümüyle sizlerle birlikteyiz. En son Dinamo Kiev üç birlik zafer turunu atmış. Kasım ayına giriş yapmıştık. Çok önemli dört karşılaşmamız var. Sizlerle beraber bu dört karşılaşmayı oynamaya çalışacağız. Hemen başlayalım istiyorum. Beşiktaş derbimiz var. Takımı bildir diyelim. Kadroyu ben ayarlamıştım. O iş bende, hiç sıkıntı yok. Güzel bir karşılaşma olsun. İyi oynayan kazansın ama önceliğimiz tabii ki de Fenerbahçe'nin kazanması olacak. Haydi bakalım, başarılar Fenerbahçe diyoruz. Umarım bir galibiyet çıkacak buradan. Beşiktaş dördüncü sırada yirmi üç puanları var berabere kalırlarsa. Bu arada ilk köşe vuruşu direkten dönen topu uzaklaştırdılar. Mutlak galibiyete ihtiyacımız var. Taraftarlarımız önünde, kendi evimizde tekrardan bir facia yaşatmak istemiyoruz. İrfan'ın kullandığı topu değerlendiremedik. Haydi beyler, haydi çocuklar. Bu taraftarlar sizden gol bekliyorlar. Onlar da dört üç üç geldiler. Bizim için iyi bir mücadele, iyi bir kıstas olacak bu karşılaşma. kırk dakika geride kaldı. Taç kullanıyoruz. Djiku, Becao. Kalecimiz İrfan'a döndük. Tekrar Djiku, İrfan, Ferdi. Şimdi Fred, tekrar İrfan, uzun bir top. Dzeko vurdu. bir sıfır. Hakemin bayrağı yerde, gol olması lazım. Golümüzü geçerli saydılar. Bravo hakem, bravo beyler, süpersiniz diyelim. İlk yarı bitmeden gol atarak bence avantajlı bir duruma geldik. İkinci yarıda daha da yüksek presle, baskıyla oynayıp ikinci golü bulmamız lazım. Yine geldik bu arada. Orada bir müdahale mi var? Hayır, offside kararı varmış. Hiç iyi oynamadıklarını dile getireceğiz. Çünkü daha iyi oynamalarını istiyoruz. Rashica girdi, Ghezzal çıktı Beşiktaş'ta. İkinci kırk beş dakikada umarım hem skoru koruyacağız hem de farkı arttıracağız. Hatta ben direkt olarak değişiklik yapma taraftarıyım değerli arkadaşlar. Akinyola'yı ben bir alayım. Onun dışında B K yerine Akaydın'ı alacağız. Ferdi yerine Oosterwolde'yi alıyorum. İrfan Can Dok'ta enteresan bir şekilde güzel oynuyor. Beni de şaşırtıyor. Şimdilik üç değişiklikle devam edeceğiz. Evet, topu kazandık. Tadic, Mert, Fred, tekrar Kent, Mert dedim, Kent diye düzelteyim. Mert'te kaldı top. Kanatlarımıza sık sık yer değiştirmelerini söyleyelim. Tadic'le yer değiştirin abi. Haydi bakalım. İrfan sarı kart görmüş. Sertliği azaltmasını rica edelim. Burada yeniden bir müdahale yapacağız bence. İrfan'ı ileriye atıp Fred yerine Zayt'ı alabiliriz. Ona güvenebiliriz burada. Ve Joshua King. Kent yerini alıp Tadic'i tekrar ters atıyoruz. Hadi bakalım. İnşallah bu hamlelerimiz başarılı olacak. yetmiş beşinci dakikadayız. Pas hatası geldi. Joshua King. Samet'le oynadık. Zayt. Szymański topun başındaki isim. Bravo Szymański. iki sıfır yakaladık. Çok güzel sarktık defans arkasına. Beşiktaş sıfır, Fenerbahçe iki. Kadıköy'de muhteşem bir performans. Muhteşem bir gol izletti bizlere Szymański. Yine taç kullanıyoruz. seksen dördüncü dakikadayız. Akinyola sıyrıldı rakibinden. Gedson'dan da kurtardı. Pas hatası yapıyoruz. Samet indirdi. Zayt. Sağ kanatta Szymański vurdu, olmadı.
Atak tazeleyeceğiz. Derken pozisyonu geçtik. Yine taç kullanıyoruz. Djiku, Samet, Szymański, Joshua King, sol kanatta Oosterwolde. Offside be arkadaşlar ya. Adam ta kale çizgisinde bekliyor, gidip ona pas atıyoruz. İnanılmazız gerçekten ama hiç sorun değil. Güvenli bir noktadayız. Bence çok çok güzel oynayarak maçı kazandık. Ezeli rekabette böyle bir galibiyete ihtiyacımız vardı. İstatistikler zaten ortada. Benim çok fazla söylemem gereken bir şey olduğunu ben düşünmüyorum. Önümüzdeki maça odaklanacağız. Bu üç puan bizlere çok iyi geldi. otuz puanımız var. Galatasaray'la dört puanlık farkı koruyoruz. Şimdi yine önemli bir karşılaşmaya çıkacağız. Trabzonspor'la mücadele edeceğiz. Bu sefer biz konuk olacağız ezeli rekabette. Ben burada da yine galibiyet bekliyorum ve oyuncularıma inanıyorum. Kesinlikle galibiyeti alabilecek bir kadromuz. Kesinlikle galibiyeti alabilecek bir sistemimiz var bizim. Hem az gol yiyoruz hem çok gol atıyoruz. Sistemimiz gerçekten güzel. Umarım başarabilecekler. Evet, Trabzon deplasmanına da geldik sayılır. Son birkaç saat maça girmek için. Evet, maç günü geldi. Maç saati geldi. Yine sakat ve cezalı olan oyuncularımız var. Samson Akinyola ile başlayacağız. Tadic solda, Cengiz sağda. Zayt defansif oyun kurucu önünde, solda Fred, sağda Szymański olacak. Djiku, Beka, Mert Müldür, Ferdi ve Livakovic değil. İrfan Eğribayat'la yine çıkış yapacağız. Bu maçta Mert Hakan Yandaş'ı da alayım istiyorum. Livakovic'in yerine hemen alıyorum. Hadi bakalım çocuklar. Akinyola bu maçta bizim önemli silahlarımızdan bir tanesi olacak. Uzun zamandır forma şansı bulmuyor ve kendisini kanıtlamak için yeniden önemli bir karşılaşmada hem de doksan dakika boyunca sahada kalarak bu takımın forvet oyuncusu olduğunu bize ispatlayabilir, bize gösterebilir. İnancımız var, güveniyoruz. Umarım başarılı olacak. Duran top Trabzon'dan Badri. Aman diyeyim İrfan, bravo. Djiku da sarı kart gördü, ona da sert yazat diyelim hemen. Pek iyi başlamadık bu sefer. B K ile çıkış yapacağız. Djiku, Fred, harika bir pas. Uğurcan hata yapmayan isim. Szymański çok iyi doldurmuştu boşluğu ama değerlendiremedik. Orsic, ooo, uzaklardan inanılmaz bir şut. otuz metreden vurmuş sayın arkadaşlar. Tekrar izleyelim. Sol kanatta Paul indirdi. Orsic. Harika bir şut ya çaprazdan gerçekten. Hem sert hem harika bir şut. Karşılık vermeye çalışacağız. Szymański, Samson Akinyola, Fred vurdu. Çok kötü bir vuruş. Ah be kardeşim ya. Gerçekten hiç yakışmayacak seviyelerde vuruş gerçekleştirdik. Hemen hücum ağırlıklı olarak güncelliyoruz. Haydi inşallah. Duran top kullanacağız. Tadic yaz bunu be. Tadic geldi. Bir birlik eşitliği yakalıyoruz. Bravo beyler. Bravo çocuklar. Uh, üzerimizden büyük büyük kalktı. Tadic büyük maçların oyuncusu. Başarabilirsiniz dedik.
Samson Akinyola, Szymański, Zayt, Djiku'yu gördük. Ceza sahasında müdahale var. Penaltı hocam. Mehmet'in orada bir müdahalesi var. Hakem VAR'a gidecek. Bakalım penaltı kararı çıkacak mı? Hakem geriye döndü. Penaltı yok kararı geldi. Ne yazık ki. Tüh. Çok da güvenmiştik öne geçmek için ama demek ki organizasyonu geliştirmemiz, set hücumu yapmamız gerekecek. Mendy, Szymański girdi araya. Samson Akinyola, Fred. Akinyola tekrar iki biri buluyoruz. Bravo beyler, bravo çocuklar. Trabzon deplasmanında çok önemli bir üstünlük, süpersiniz diyelim. Onlar da dört üç üç oynuyorlar. Bardri arka direkte Paulo Nacho. Kale direklerinin üstünden top dışarıya çıktı. Cengiz dışında şu anda bizde kötü oynayan pek fazla futbolcu yok. Szymański ile topu kazandık. Samson'a bir müdahale. Cengiz'in şutu direkten döndü top. Evet, ilk yarının son düdüğü. Hiç iyi oynamadınız diyeceğiz. Çünkü çok daha iyisini bekliyoruz. Her zamanki gibi süpersiniz de demeyi ihmal etmeyelim. ellinci dakikadayız. Uzun oyunu Uğurcan. Becao'da kaldı top. Mert Müldür. İyi kat etti. Bakasetas yardımcı oldu savunmasına. Uzun bir top yine. Samson Akinyola girdi. Tadic'in önüne bıraktı. Ceza sahası içerisindeyiz. Fred'in vuruşu. Dönen top Akinyola. üç bir yakalıyoruz. Güvenli bir noktaya geliyoruz. Trabzonspor karşısında deplasmanda. Çok önemli, çok kritik bir gol bizim adımıza. Bravo çocuklar, bravo beyler. Hemen Mert'i değiştirelim. Bir müdahale var orada. Alıyoruz. Cengiz yerine İrfan Can Kahveci alalım ve Szymański yerine de Mert Hakan Yandaş'ı alıyorum. üç oyuncu birden değiştireceğiz. Uzun zamandır forma şansı bulamayan bir isim var. Mert Hakan Yandaş, ona güveneceğiz. Kalan dakikalarda umarım başarılı bir performans ortaya koyacak. yetmiş dakikada geride kaldı. Yine bir değişiklik yapalım. Oosterwolde gelebilir. Onun dışında bir bakalım abi yedeklerden kimleri alabiliriz? Joshua King mesela değerlendirilebilir ki Tadic'in yerine onu da alalım. Son on on beş dakikalık periyottayız artık. Yine bir duran top şansı İrfan kullandı. Seken topu King tamamlamak istedi, olmadı. Bir şut B K'dan dışarıya vuruyoruz maalesef. Olsun çocuklar, hiç sorun yok. Devam edelim. üç birlik üstünlük bize çok şey katacak. Çok şey kazandıracak. Maniya'dan uzun oynanılan bir top. Oosterwolde araya harika girdi. Zayt, B K, Samuel ne yapacak? Kendi dribling ediyor. Bastı, Zayt'sa döndü. B K Zayt ikilisinden kısa paslar, Djiku, Fred, solda Oosterwolde, boşluğu bulduk nihayet. Bir müdahale. Zannediyorum ceza sahası dışında yapılan bir müdahale. Hakem normalde yakın ama VAR'a bir danışacak. Penaltı kararı gelmedi. Mehmet Aydın sarı kart aldı. Arka direkte Fred kaçırdı. Tüh. Hiç sorun değil. Çok iyi gidiyoruz. doksan artı dörtte tamamlandı. Evet, üç puan üç birlik skorla aldık. Bravo çocuklar. Gerçekten girenlerde çıkanlarda harika oynadılar. Akinyola çok çalıştı. iki gol attı bugün. Djiku sarı kart cezası aldı. Yani dört sarı karttan sonra bir maç ceza alıyorsunuz ya, o cezadan bahsediyorum. Ama kazandığımız şey bence çok daha fazlaydı. Şimdi bir haftalık bir aramız var. Milli bir aramız var. Sizlerle beraber tatile çıkacağız. Dönüşte yeniden birlikte olacağız. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Antalya maçımız var. Kadroyu ben yine hazırladım sizler için. Tabii altyapı oyuncularını çıkartamıyorum. Böyle bir sorunum var maalesef. Ne yapabiliriz? Ona bir bakalım. Yine Mert Hakan yandaşı da alabileceğim bir kurgu olur mu burada? Olmaz gibi. Mert kalacak dışarıda. Böyle bir çıkalım sizlerle beraber. Antalya'da kısmen çok daha kolay, çok daha iyi bir karşılaşma olacağını düşünüyorum ben. Antalya'yı konuk ediyoruz İstanbul'da. Yine bir galibiyet bizim işimizi epey bir fazla şekilde kolaylaştıracaktır. Taç kullanıyoruz yine. Dzeko, Fred vurdu. Maalesef dışarıya vurdu. İlk on beş dakikalık periyot geride kaldı. Szymański, Perez bir türlü şu toplara vuramadı abi. Zayis uzaktan bir vuruş dışarıya. P K sarı kartını gördü. Her zamanki gibi. Sakin ol diyelim. Yine bir kafa vuruşunu harcadık. Evet, çok fazla pozisyon harcıyoruz. Umarım atamayan atarlar durumu yaşanmaz. Mert'ten pas hatası, atak tazeleyeceğiz. Sol kanatta Ferdi Kadıoğlu. Fred, Ferdi, Dzeko bir sıfır. Offside olmaması gerekiyor ama bir bakalım. Evet, golümüzü geçerli saydılar. Gayet güzel oldu. bir sıfır öne geçtik. Süpersiniz beyler diyelim. otuz altı puana yükseleceğiz. Fark iki puan. Kazanırlarsa fark yine bir puana düşecek. Yani Galatasaray bir yerlerde yine puan kaybetmiş. Bu fırsatı değerlendirip çok fazla şansımızı zorlamadan liderliği yavaş yavaş elimize geçirmemiz gerekiyor. Hiç iyi oynamadıklarını dile getirelim. Haydi çocuklar, bir gol daha atalım, rahatlayalım. Bizi sıkıntıya sokmayın. Harika bir pas. Cengiz, penaltıyı kazanıyoruz. Bravo. Geçen bölümlerde şey demiştim, hani hep ben yaptırıyorum, ben alamıyorum falan demiştim. Onu da çözdük çok şükür. Penaltı kararı geldi. Topun başındaki isim Tadic atacaktır bunu. iki sıfır yakalıyoruz. Bravo Tadic. Hemen taraftarlarımıza koşalım. Stat hala boş ya. Niye böyle bilmiyorum ya. Abi stadı doldurun. Takım şampiyonluğa oynuyor. Mücadele için uğraşıyor. Taraftarın da stadı doldurması lazım. Cengiz bravo. Becao. Tekrar Cengiz Ünder. Oltman'ın müdahalesi yetersiz. Fred. Perez. Tadic. Sol kanatta Ferdi'yi gördük. İyi bir müdahale olmadı. Harika enstantaneler. Dzeko, Tadic kaçırıyoruz. Korner. Haydi çocuklar. Haydi beyler. Szymański. Perez'e doğru olmadı. Serbest vuruş kazandık yine. Tadic arka direkte. Evet, bu sefer biz faul yapıyoruz. elli beşinci dakika geride kaldı. iki sıfırlık üstünlüğümüz sürüyor. Erdoğan'la taç kullanacaklar. Ömer uzun bir top. Beka bravo. İyi bir göğüs kontrol. Szymański, Tadic, Dzeko. Sağda Cengiz Ünder tek başına. Arka direkte Dzeko vurdu, olmadı. Bravo beyler. Biraz daha çalışacağız. Olacak bu iş. altmış birinci dakikadayız. Arkadan çifte müdahale. Kırmızı kart çıktı rakip futbolcuya. Güray Vural hareketi yapan isim. Hemen değişikliklere gitmemiz lazım. Perez yerine Samet'i alabiliriz burada.
Bunun dışında Bright Osayi Samuel gelsin. Zayt'ı ileriye atıp Fred yerine arkada İsmail Yüksek'i kullanalım. Onun dışında Samson Akinyola ve Dusan Tadic yerine de Ryan Kent hamlesi yapacağız. Haydi bakalım. Yine beş oyuncu birden. Doğru mu? bir, iki, üç, dört, beş oyuncu birden değiştirdik. Süpersiniz demeyi de ihmal etmeyelim. Önemli bir karşılaşmada güvenli bir skorla üç puana çok yakın olan taraf Fenerbahçe. Topu almamız lazım. Veysel uzun oynadı. Saric, aman diyeyim, Hasan Balonga iki birlik skoru yakaladı Antalyaspor ekibi. Üstelik on kişiyle yakaladılar. O zaman maç bir an önce biterse iyi olur. doksan artı dört ve evet üç puan uzanan taraf yine sarı lacivertliler oldu. Bravo çocuklar, tebrikler beyler diyelim. Üst üste beşinci galibiyetimizi aldık. Dzeko iyi bir performans sergiledi. Hem Süper Lig'in zirvesine oturduk hem de güven tazeledik. İnancım bu yönde. Şimdi hızlı bir şekilde bir sonraki maça doğru gideceğiz ki bu maç Adana Demirspor karşılaşması, deplasmanda oynayacağız. Buradan bizim galibiyet almamız yine şart oldu şart ne yazık ki. Bir yandan Galatasaray'ın fikstürüne bir bakalım. Kayseri'den beş yemişler. Villarreal yenilgisi sonrasında Adana'yı evlerinde mağlup etmeyi başarmışlar ama Kayseri'de devrilmişler. Bu maçı da Hatay karşısında kazanarak tekrardan liderliği ele geçirdiler ama eninde sonunda biz bu liderliği onlardan alacağız. Bir yandan da gözlemlemelerimiz devam ediyor. İyi bir potansiyel ama Fenerbahçe seviyesine hazır olmayan oyuncular genellikle geliyor şu sıralar. Evet, maça da az kaldı. dört günlük bir süre kaldı. Ondan sonra yanlış hatırlamıyorsam yavaş yavaş artık transfer dönemine de gireceğiz. Mert Hakan bizimle konuşmak istiyormuş. Ee, kiralık olarak göndermeyi kabul edelim ama illaki göndermek zorunda değiliz. Yani istersek reddedebiliriz. Sonuçta üç yıllık bir sözleşmesi var. Kaldı ki sezon sonunda gönderebileceğim isimlerden bir tanesi kendisi. Ee, henüz daha o konuda karar vermedim açıkçası. Ee, ama yüksek ihtimalle onu gönderip yerine çok daha genç olan isimlerden, özellikle Türk olan isimlerden tercih edebiliriz. Sadece biraz zamana ihtiyacımız var. Kimleri alacağımıza dair sahibi olabilmemiz için ki ben şöyle söyleyeyim size, şu an hali hazırda zaten ara transferleri tamamladım. Ee, ara transfer döneminde takıma kimlerin katılacağı, kimlerin gideceği belli. Sadece transfer döneminin açılmasını ve sizlere aktarmayı bekliyorum. Ona da az kaldı zaten. Biraz daha sabrederseniz yeni transferlerimizi göreceksiniz. Çok daha güçlü, kuvvetli bir takım olacağız. Genç bir takım olacağız ve iyi bir takım olacağız inşallah. Şimdi ilk olarak hızlı seçim diyelim. Ee, Zayt, Szymański, Fred, Tadic, Cengiz, Dzeko. Orta ve üçüncü bölge oyuncuları güzel. Birinci bölge oyuncularımız da güzel. Livakovic'in de döndüğü bir karşılaşma. Burada Kent yerine hemen Oosterwolde'yi almamız lazım. Bence de Umut yerine İsmail gelsin. Mert'e de yer açmak lazım da işte Kabul ettiremiyoruz abi. Mert'i nereye alabiliriz? Joshua King yerine alacağım bu sefer. Biraz daha orta saha rotasyonumu geniş tutmaya çalışıyorum. Bu arada niye oynayamıyoruz abi? Bir yanlışlık mı oldu? Ne oldu? Emre Mor olur mu? Olmuyor. En az iki tane U yirmi üç oyuncusu olmak zorundaymış. Allah Allah. O zaman şöyle yaptık. Evet. Şimdi doğru bir seçim oldu. Altyapıdan oyuncu ihtiyacımız var veya altyapı transferleri yapacağız bu kuralları aşmak için. İyi giden formumuzu korumanızı bekliyoruz deyip o şekilde sahaya iniyoruz sizlerle beraber. Haydi bakalım. Adana Demir deplasmanındayız. Oyuncularımızdan üç puan bekliyoruz. Bizim için çok kritik bir karşılaşma. Galatasaray maçını oynamış, berabere mi kalmış emin değilim ama kırk puanı var. Biz kazanırsak otuz dokuz yapacağız. Galatasaray kazanmış diyebiliriz yani. O yüzden bizim de kazanmamız çok elzem. Başarabilirsiniz diyelim tekrardan. İlk pozisyon duran toptan gelecek. Tadic, attın bunu bence sen. Harika bir gol. Çok sert vurdu köşeye. İlk golümüzü atıyoruz deplasmanda. Bravo çocuklar. Aynı zamanda sezonun onuncu golüne imza attı Tadic. Gerçekten Fenerbahçe'nin en önemli oyuncularından bir tanesi. Szymański, Fred harika sıyrıldı o noktada. Mert, Zayt'ın vuruşu az farkla dışarıda. Bravo beyler. Duran topları değerlendirmek bizim için çok kıymetli. Badou Ndiaye, Nani'ye bir müdahale olmadı. Rodriguez almamız lazım. Nani. Aman diyeyim, yerden sert bir şut, dışarıya çıkan top. Kalemizi de Livakovic koruyor bugün. Eyvah, direğe çarpan top az farkla dışarıda. İlk kırk beş dakika bitecek. Bence nispeten kötü bir kırk beş dakika oldu önceki karşılaşmalara göre. Ona göre duyarılarımızı yapıp ikinci yarıya o şekilde başlıyoruz. Korner kullanacağız. Gol gelsin artık. Djiku'ya vurdurmadılar. Zayt. Szymański çekti vurdu, direğe çarptı top yine. Büyük bir talihsizlik yaşıyoruz sahada gerçekten. Yani rakip takım da direklere takılıyor. Biz de takılıyoruz. Ama bir şekilde aşmamız lazım. Ben hemen bir değişikliğe gitme taraftarıyım açıkçası. İlk olarak Osayi Samuel'i alamıyorum. Her zamanki gibi. Akinyola'yı bir alalım. İrfan Can'ı köşeye alıp arkaya da hemen Samuel'i yine mi alamıyorum? sekiz yabancı var diyor. E çıkardık ya abi. Yok, çıkarmadık. Doğru söylüyor. Nasıl yapacağız? Nasıl yapacağız? İsmail'i geriye alıp Zayt'ı burada Fred yerine koyabiliriz. Mert'in yerine Osayi'yi alabiliriz. dört oyuncu birden değiştirdik yine. Oyuncularımızdan takımı daha da derli toplu biçimde korumalarını ve hareket ettirmelerini bekliyoruz. Taç kullanacaklar. Badou Ndiaye, Rodriguez. Aman diyeyim, dikkat edelim. Stambouli, Szymański bravo. Harika kaptık topu. Tadic'le çıkıyoruz. Haydi çocuklar. Zayt, Ferdi, Tadic, Akinyola müthiş bir fırsat. Yine direğe takıldık. Allah'ım bu direkler bizi öldürdü ya. Gerçekten öldürdü. Taç kullanıyoruz. Ferdi'den Djiku'ya. Zayt tekrar Ferdi. Araya kaçan kimse yok. Ferdi tekrar Tadic'in önüne bıraktı. Akinyola vurdu, iki sıfır. Hiçbir şey yok hocam. Hiçbir şey yok. Tadic öndeydi diye gördüm ben. Bir bakalım. Golümüzü geçerli saydılar. Akinyola'nın fiziğiyle golü bulduk. Fred.
Pas hatası geldi. Zayt, Akinyola, İrfan. Kısa paslaşmalar. İrfan Can bıraktı. Szymański vurdu üç sıfır. Bravo beyler. Harika bir gol daha kazandık. Golü hemen inceleyecekler. Maalesef offside tespiti gerçekleşti. Mert Hakan yanlışı da alıyorum. Szymański yerine yoruldu kendisi. İsmail'i geriye alıp Zayt'ı Mezzala'ya çekelim. Onlar da dört iki üç bire döndüler ama artık biz güvenli bir noktada olduğumuz için çok da mühim değil. Bu zorlu deplasmanda iki sıfırlık üstünlükle üç puanı kazanmak çok ama çok kıymetli. Bunu başardıkları için oyuncularımızı tebrik ediyorum. Yine çok önemli bir kilometre taşını, çok önemli bir barajı aşmış olduk. Tadic'in bunda büyük bir emeği ve parmağı vardı açıkçası. altıncı kez üst üste maçımızı kazanmış olduk. Şöyle bir gün ilerleyip hemen fikstürümüze doğru geçelim arkadaşlar. Evet, sizlerle beraber Beşiktaş derbisiyle başladık. Trabzon derbisiyle devam ettik. Antalya'yı devirdik. Akabinde Adana Demirspor'u devirdik. Kasım ayını kusursuz bir şekilde tamamladı takımımız. Kendilerini tebrik ediyoruz. Gerçekten iyi bir performans ortaya koydular. Önümüzdeki bölümde Aralık ayını komple bitirmeye çalışacağız. beş karşılaşma var gördüğünüz üzere, hepsini oynamaya çalışacağız ve akabinde de Ocak ayıyla hem yeni transferlerimizi göreceğiz hem de Galatasaray'la o kutlu rövanşı oynamaya çalışacağız. Umarım buraya kadar keyifle takip ettiğiniz bir bölüm geride kalmıştır. Lütfen beğendiyseniz abone olarak destek olmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.